Kardeş bak nasıl çıktı. Şurayı daha yeni çıkardım bak. Yani basamak, yani bu basamak değilse ne yani? Bak şurayı görüyor musun? Şu taş ayrı yani, yani birlikte değil. Bu taş ayrıdır. Şu taş ayrı, şu taş ayrı. Sadece şu taş komple birdir. Herhalde böyle oymuşlar mı ne yapmışlar bak görüyor musun? Şuraya doğru gidiyor. Şu sağ taraf, sol taraf kaya, şu sağ taraf da kaya zaten. Devamı da burası. Şimdi kardeşime devamını göstereyim ben. Devamını göstereyim. Bak ben burayla çok uğraştım ama olmadı. Çünkü dediğim gibi her yer kaya. Nereye kazsan şöyle kayalar çıkıyor. Bak kardeşim şurada böyle bir işaret var. Ondan sonra şöyle geliyorum. Şurada bir işaret var. Şu içinde sağa giden bir delik var. Şu tarafa sağa gidiyor. Bir tane de şöyle dümdüz gidiyor. Nereye gidiyor bilmiyorum. Şu karşıya gidiyor. Bir tane de şöyle gidiyor. Şöyle giden yerde de hı, ah şöyle bir şey var. Bak şurası da kaya. Şurası da kaya. Şurası da kaya. Ay, oyulmuş mu ne yapmış? Şurada böyle bir işaret var. Şurada da böyle bir işaret var. Geliyorum. Bak kardeşim gördün mü şu anları? Bak şöyle bir şey var buralarda. Ben şuraya kazdım dedim belki hani şu belki şuraya gösteriyordur. Burada da kaya çıktı yine. Şu karşıyı kazdım, orada da kaya çıktı. Şurayı kazdım, burada da kaya çıktı. Hiç olmadı yani. Öyle işte kardeşim valla. Bak şurada da bir işaret var. Hatta şurada bir işaret var. Şurada bir işaret var. Alan da burası. Komple kaya bak. Bak şöyle. Ya bütün çevreye atayım sana. Görmediğin yer kalmasın. Şöyle. Dediğin çevre şurası bak. Sen şurayı diyorsun herhalde. Bak şurası. Tamam mı? O gösterdiğim işaretler de şurası hemen. Dibinde tam elimin karşısında. Yani gösterdiğin çevre bu kadar. Sen gösterdiğin çevre burası. Ve bak şurası da var şöyle. Ufak bir alan aslında. Sen dediğin yer de şurası bak. Şurası komple kaya. Şurası tarla zaten. dört beş adım. Benim kazdığım yer de şurası. Çekil Veysel oradan. Benim kazdığım yer de şurası. O basamak olan yer üstünde toprak geldi. Şimdi kazacağım orayı tekrar. O taş da zaten şu taraf işaret ediyordu. Bana doğru yani. O gördüğün taraftaki taş bana doğru işaret ediyordu. Dediğin yer de şurası.
Evet kanka. Senin bahsettiğin yer burası. Şu şekil duruyor uzaktan. Yanına gidin. Evet kanka, görüyorsun. İçe doğru gövdesi gidiyor. Şuradan şu yeri köşesinde su geliyor. Tabii ki suyu şu anda kurumuş. Ama suyun geldiği belli buradan. Şöyle delik. Şöyle. Ama şuradan da belli zaten. Şöyle kapandı. Tamam, kapanması belli oluyor. Su buradan geliyor. Sızıntı buradan geliyor. Taş şu şekil kanki. Mağara bu şekil. Şöyle. Yerleşim yeri de zaten şurası. Şu aşağı oluyor. Şu bu şekil. Şuradan zaten çizgisi belli oluyor. Şöyle kapandı. Yani sızıntı da şu sızıntı. Senin bahsettiğin su deliği şurası olması gerekiyor. Çünkü belli oluyor. Buradan su gelmiş. Bayağı bir akmış. Bayağı bir sızıntı yapmış burada. Şuradan da zaten böyle çizgi gidiyor. Şöyle kapandığı belli oluyor. Bak şuraya kadar. Su bu taraftan da gelmiş. Şuradan da böyle sızıntı oldu.